Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zebra Bacı. Bu sefer yeni bir seride karşınızdayım. Düşünce Dünyanı Geliştir birinci videosundayız. Burada amacımız kelime dağarcığımızı geliştirmek. Ben üniversite yıllarımdayken bunu yapıyordum. Okuduğum bir kitapta ya da izlediğim bir programda hakim olmadığım bir kelime, daha önce karşılaşmadığım bir kelime karşıma çıktığı zaman onun anlamını buluyordum ve hemen gidip kelime defterime yazıyordum. Sonra kendi cümlelerimi kuruyordum. Ve gerçekten bu şekilde kelime dağarcığıma kattığım çok fazla kelime olmuştu. Bu beni daha iyi hissettiren bir şeydi aslında. Şimdi yıllar sonra aynı şeyi neden YouTube üzerinden yapmayayım diye düşündüm. Ve işte buradayım. Burada yapacağımız şey şu. Öncelikle bu kelimeyi söylüyorum, anlamını söylüyorum. Eğer T D K'da örnek bir cümle verilmişse onu buraya alıntılıyorum. Ardından kendi cümlelerimi yazıyorum. Birinci kelimemiz mukavemet. Arapça bir kelime. Dayanma, karşı durma, karşı koyma, dayanırlık. Örnek cümlemiz de şu şekilde. Bünyesi de ruhu da hayatın güçlükleriyle ve yoksulluklarıyla çarpışarak mukavemet ve kudret kazanmıştı. İbrahim Alaaddin Gövsan'ın cümlesi. Ne demek istiyor burada? Mukavemet ve kudret kazandı. Zaten kudret güç kazandı, dayanırlık kazandı anlamında kullanılmış. Bunca şeye mukavemet gösterebilmesine hayret ediyorum. Yani bunca şeyle başa çıkabilmesine, bunca şeye dayanabilmesine hayret ediyorum. Gerçekten hayatta bazı insanlar var. Onların yaşadığı şeyleri bir şekilde biliyoruz ama birazcık empati kurduğumuzda Allah'ım diyoruz, bu insan buna nasıl dayanıyor, nasıl mukavemet gösterebiliyor? Hakikaten hayret edilesi şeyler olabiliyor. Bir diğer cümle. Ailesine karşı gereksiz bir mukavemet göstermesinin nedeni yeterince anlaşılmadığını düşünmesiydi. Özellikle belli yaşlarda çocuklar böyle davranışlar sergileyebiliyorlar ve yetişkinler de bunu anlamıyor ve onları şımarıklık vesaire böyle bir şeyle suçlayabiliyor. Neyse, dersimiz psikoloji falan değil. Yani çocuğun, gencin ailesine karşı koyduğunu söyleyen bir durum bu. Ne yapmaya çalıştığını anlıyorum ama gereksiz mukavemet gösteriyorsun. Yine birine ben böyle bir cümle kullanabilirim. Gereksiz mukavemet gösteriyorsun. Yani gereksiz yere karşı duruyorsun, gereksiz yere insanlarla mücadele ediyorsun gibi söyleyebiliriz aslında. İnsanlar ondan hep çekinirdi. Bu kadar mukavemete akıl sır erdiremezlerdi. Bazı insanlar çok dayanıklıdır gerçekten ve kendilerini tutarlar, dirençlidir bu insanlar, dayanıklıdır. Ve karşıdaki insanlar buna anlam veremeyebilirler. Hayranlık da, hayranlık da duyabilirler. Tam tersi gereksiz de bulabilirler. Bu, burada bu cümlede böyle bir anlam var.
Bir diğer kelimemiz keşmekeş. Bu kelime Farsça bir kelimeymiş. Karışık olma durumu, karışıklık yani kaos. Ne olacaksa olur ve herhalde bu millet ölümden beter bir keşmekeşten kurtulur. Necip Fazıl Kısakürek böyle bir cümle kurmuş. T D K'da örnek cümle olarak bu vardı. Hemen kendi cümlelerimi okumaya başlıyorum. Bu keşmekeşin içinden kurtulmak için elimden geleni yapacağımı bilmeni istiyorum. Birine kendimi ispat etmeye çalışıyorum ya da birini rahatlatmaya çalışıyorum ve diyorum ki bu karışıklığın içinden, bu karışık durumun içinden, bu keşmekeşin içinden kurtulmak için ben elimden gelen her şeyi yapacağım. Şehre döndüğünde ailesini büyük bir keşmekeşin içinde buldu. Yani ailesinin sorunları vardı, karışık bir ortam vardı belli ki. Birden kendisini o keşmekeşin, karışık durumun içinde, ortasında bulmuş. Keşmekeşten faydalanmasını bilir, böylece doğru hamle yapardı. Burada biraz stratejik bir şey olduğunu görüyoruz. Bazen insanların içinde bulunduğu o kötü durum, o karışıklık durumundan bazı akıllı insanlar güzel bir şekilde sıyrılabilir ve onu doğru bir şekilde kullanabilir. Tarihte aslında bir bakıma böyle şeylerle dolu. Kafamdaki keşmekeşten kurtulamıyorum, anlıyor musun? Bu biraz dublaj gibi oldu ama. Kafamdaki keşmekeşten, yani kafamdaki karışıklıktan, yani kafam karışık ve ben bundan kurtulamıyorum diyor, isyan ediyor. Bir diğer kelimemiz mütemadiyen. Ben ilk, ilk değilse de bu kelime dikkatimi çektiğimde T R T birde bir dizi vardı, böyle bitmesin diye. Orada biraz daha yaşlıca biri bu kelimeyi çok sık kullanıyordu ve benim de dikkatimi çekmişti. O yüzden mütemadiyen kelimesini her kullandığımda o kadın aklıma gelir. Zarf olarak kullanılıyor. Mütemadiyen Arapçadır. Ara vermeden sürekli olarak mütemadi. Sabahın pembe, beyaz tülleri sıyrıldıkça mütemadiyen berraklaşan fezada çıt yok. Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Şimdi benim cümlelerim. Söylenen her söz, anlatılan her şey onun nezdinde mütemadiyen anlamsızdır. Her zaman anlamsızdır diyor. Bazı insanlar laftan sözden anlamaz. Diğer insanların görüşlerini önemsemezler. Sürekli olarak bunu yapıyorlarsa mütemadiyeni söyleyebilirim. Bu sivri dilini mütemadiyen göstermekten bıkmadın mı? Diye bir isyan eden cümlemiz var. Sivri dilini gösteriyor bu kişi ama sürekli gösteriyormuş. Zarf olarak mütemadiyeni kullanabiliriz. Biliyorum sıkılıyorsun ama derslerini mütemadiyen çalışmalısın. Yine bir öğrenciye derslerin çalışması gerektiğini söylüyorum ama ara sıra değil. Ne zaman? Mütemadiyen çalışmalısın. Sürekli, ara vermeden.
Bu benim mütemadiyen kullandığım çantamdır. Parçalanana kadar onu kullanmaya devam edeceğim. Ne yapıyormuşum ben bu çantayı? Sürekli olarak kullanıyormuşum. Tek çantam olabilir ve ısrarla ben o çantayı kullanmaya devam edeceğim. Ne zamana kadar? Parçalanana kadar mütemadiyen kullanıyorum. Bir diğer kelimemiz yekpare. Bu da Farsça bir kelime. Yek ve pare kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuş. Hem sıfat olarak hem de zarf olarak kullanılıyor. Sıfat olarak yine bir parçadan oluşan tek parça, bütün. Pencerelerin karşı duvarı yerden tavana kadar yekpare aynayla örtülüydü. Cahit Uçuk. İkincisi zarf olarak yine tek parça olarak, bütün olarak. Tarih yekpare görülecek, topyekün sevilecek ya da nefret edilecek yahut da nefret edilecek bir şey değildir. Yahya Kemal Beyatlı. Bakalım aynayla örtülüydü diyor. Nasıl bir ayna bu? Yekpare bir ayna. Yani bütün parçalardan oluşmuyor. Tek bir parça. İkincisine bakacak olursak da tarih yekpare görülecek bir şey değildir demiş. Yani bütün olarak görülemez denmiş. Bu kurumdaki herkesi yekpare kabul etmeliyiz. Yani buradaki bütün insanları bir bütün olarak kabul etmeliyiz. Ayrı ayrı değil. Ahlak yekparedir. Biraz ahlaklı olup biraz olmamak diye bir şey söz konusu değildir. Yani ahlak bir bütündür, bir bütünden oluşur diyor. Biraz olup biraz olmamak olmaz. Ne yani? O dönemde insanlar evlerini yekpare kayaları oyarak mı yapıyorlarmış? Evet, bazı kayalar mesela işte Sümela Manastırı bu şekilde ya da bu şekilde yine evler de olabilir. İnsanlar eski zamanlarda kayaları oyarak evlerini yapıyorlarmış. Nasıl kayaları? Yekpare, yani bir bütün olan. Yani ufak ufak, yani kayaların üst üste konulmasıyla ya da taşların üst üste konulmasıyla değil, yekpare, bütün, tek parça olan kayaların oyulmasıyla anlamında bunu kullanıyoruz. Bir diğer kelimemiz kalifiye. Sıfat olarak kullanılıyor. Fransızca bir kelime. Nitelikli. Burada T D K herhangi bir örnek cümle koymamış sanırım. Şirketimizin gelişmesi için kalifiye elemanlara ihtiyacımız var. Nasıl elemanlara? Nitelikli elemanlara. Yani öyle gelişi güzel değil. Gerçekten niteliği olan bu işi yapabilecek, belki şöyle diyebiliriz, liyakat sahibi insanlara, elemanlara ihtiyacımız var. Futbol takımımızdaki tüm oyuncular kalifiyedir. Yani işlerinin ehilleridir. Nitelikli kimselerdir.
Her memlekette farklı insanlar vardır. Hepsine kalifiye diyemeyiz elbette. Elbette her millette nitelikli kendini geliştirmiş, uzmanlaşmış insanlar olduğu gibi hiçbir iş yapmayan, kendini geliştirmeyen insanlar da var. Hepsine kalifiye, nitelikli diyemeyiz diyor. Hiç öyle deme. Artık burada bile çok kalifiye okullar var. Bu cümle iki insan arasında geçebilir. Çocuğunu nitelikli bir okula vermek istiyordur o kişi ve orada yaşadığı bölgede olmadığını düşünüyordur. Bir diğer kişi de ona şu şekilde söylemiş. Hayır, artık bu civarda da kalifiye okullar var. Yani nitelikli okullar var. Artık derdimiz nicelik olmamalı. Bizi kalifiye insanlar ilerletecek. Neyi kastediyoruz burada? Yani sayıca çok olmaktan değil, nitelik olarak iyi olmaktan bahsediliyor. Yani sayıca çok olmak bir şey ifade etmiyor. Ne kadar nitelikli insan yetiştirirsek, ne kadar nitelikli insanımız olursa o kadar ilerleyebiliriz, o kadar gelişebiliriz diyor. Ve böylece videomun sonuna geldim. Bilmiyorum bu seriyi beğendiniz mi ya da ekstra söylemek istediğiniz şeyler varsa bana yorum olarak yazabilirsiniz. Dikkat ederim. Sizler de dikkatinizi çeken kelimeler varsa ve kelime dağarcığınızı geliştirmek gibi bir derdiniz varsa böyle uygulamalar yapabilirsiniz. Gerçekten çok faydalı olduğunu söyleyebilirim. Bunu yaptığınız takdirde gün içerisindeki konuşmalarınızda bu kelimeler aklınıza geliyor ve artık bunlar sizin kelimeleriniz haline geliyorlar. Ve ben bunu çok kıymetli buluyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür videolardan hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler.